Yang hanya keluar tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
O.
Tung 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 sahur.
Of ya, benim bu saatte kim arıyor yine?
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 tung
Tung tung sahur mu? Ya tung tung sahur beni nasıl buldu ki numaramı? Nasıl arayacak? Kesin yine rüya görüyorumdur ya.
tung tung tung
Rüya görüyorum herhalde ya. Tung tung sahur beni arayamaz ki. Neyse biraz daha yatayım. Zaten rüya görüyormuşum ya.
tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Oh, oh. Kim arıyor beni yine ya? Ha, olamaz. Rüya değilmiş gerçekten. Tung tung sahur beni arıyor. Rüya olduğunu düşünmüştüm ama rüya değil. Tung tung sahur beni arıyor. Acaba açsam mı arkadaşlar? Baksanıza tung tung sahur mu gerçekten beni arıyor? Ne istiyor ki acaba benden ya? Gelin bir şurada konuşalım. Evet arkadaşlar açtım. Bakalım tung tung sahur bizden ne istiyor? Tung tung sahur neden beni arıyorsun? Söyle bakalım.
Merhaba, ben tung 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 sahur, tung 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 sahur, tung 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 sahur.
Ya anladım tamam, senin ismin tung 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 sahur ama beni neden aradın tung tung sahur? Onu söyle bakalım.
Seni uykundan uyandırdım değil mi? Ha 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 ha. Tung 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 sahur, tung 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 sahur.
Arkadaşlar durmadan tung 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 sahur deyip duruyor ya. Tamam anladım, senin ismin tung tung sahur ama sen beni niye arıyorsun onu söyle bakalım.
Ben insanları saat gece üçte ararım ve onlara tung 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 sahur, tung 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 sahur derim.
Aa arkadaşlar durmadan tung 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 sahur deyip duruyor ya. Gerçekten çok sinirimi bozdu bu tung tung sahur benim. Durmadan diyor ki tung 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 sahur. Anladım tamam, senin ismin tung tung sahur da beni neden aradın onu söyle diyorum.
Tung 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 sahur seni seçti. Evet Onur, seni seçtim. Yakın zamanda evine geleceğim. Tung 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 sahur.
Arkadaşlar hala tung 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 sahur diyor. Bir de ne dedi biliyor musunuz? Seni seçtim Onur, yakın zaman sonra evine geleceğim dedi. Ya, tung tung sahur sen yürüyebiliyor musun peki? Benim evime nasıl geleceksin?
Tung tung sahur bütün güçlere sahiptir. Yürüyebiliyorum, koşabiliyorum, vurabiliyorum ve her şeyi yapabiliyorum. Ha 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 ha. Senin evine geleceğim çok yakın zaman sonra.
Her şeyi yapabiliyormuş arkadaşlar bu tung tung sahur. Diyor ki çok yakın bir zaman sonra senin evine geleceğim. Ee, tamam gel bakalım tung tung sahur. Ben de seninle tanışmış olurum. Ama bir şey diyeceğim. Bu elindeki sopayı bırak, tamam mı?
Elimdeki sopayı asla bırakmayacağım. Tung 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 sahur. Tung tung sahur senin evine gelecek. Yakın bir zaman sonra kapını kontrol et.
Aa, yakın bir zaman sonra kapını kontrol etti arkadaşlar. Bir dakika, gerçekten bu benim evime gelecek tung tung sahur. Aa, gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten gelecek. Ben şaka yaptığını falan sanmıştım da gerçekten gelecekmiş.
Tung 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 sahur şaka yapmaz. Tung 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 sahur şaka yapmaz. Evet, çok yakın zaman sonra senin evine geleceğim Onur. Ha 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 ha.
Arkadaşlar çok yakın zaman sonra senin evine geleceğim Onur diyor ve ha ha diye güldü, gördünüz mü? Ya peki tung tung sahur benim evime gelmesen olur mu? Ee, biz seninle dışarıda buluşalım olur mu?
Hayır, tung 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 sahur senin evine gelecek Onur. Sakın evin içine güvenlik kameraları koyma, tamam mı? Onları yakalar kırarım.
Evin içine sakın güvenlik kameraları koyma dedi. Arkadaşlar bakın burada da ne var görüyor musunuz? Benim gizli bir güvenlik kameram var gördüğünüz gibi burada. Tung tung sahur eve gelirse bu gizli güvenlik kamerası tung tung Sahur'u videoya çekecek gördüğünüz gibi. Neyse birkaç gün sonra evin içine bu gizli güvenlik kamerasını koyacağım. Bakalım tung tung sahur gelecek mi?
O elindeki güvenlik kamerasını kıracağım şimdi Onur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Aa yeter artık ya, tung tung sahur deyip durma ya. Gerçekten başımı şişirdin ya. Arkadaşlar bu durmadan tung tung sahur deyip duruyor. Kapatıyorum ben bunun aramasını. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Heh gitme. Ya durmadan tung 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 sahur tung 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 sahur deyip duruyor. Neyse arkadaşlar gelin şu tung tung sahur'un bir videolarını izleyelim. Bir de size onu göstereyim. Şimdi evin içinde tung tung sahur'u arayacağız. Gelin bakalım tung tung sahur gerçekten evin içinde mi? Onu burada her yerde aramaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyim? Evin kapısı kapalı arkadaşlar ama tung tung sahur her an burada bir yerde olabilir. Şöyle gözümü dört açtım ve her tarafa bakıyorum arkadaşlar. Tung tung sahur burada bir yerde olabilir. Eğer onu görürsem size göstereceğim zaten. Şöyle bütün odalara teker teker bakalım arkadaşlar. Her an her yerde tung tung sahur olabilir. Arkadaşlar benim evde bir tane gizli bir odam var. Aslında o gizli odaya baksam belki tung tung sahur'u orada görebilirim. Evet şimdi bu odadayım arkadaşlar. Bakalım bu odada bir yerde tung tung sahur olabilir. Neredesin tung tung sahur? Çık bakalım ortaya. Arkadaşlar normalde burada olması lazım ama tung tung sahur şu an evin içinde yok. Her tarafa baktım bulamadım onu. Acaba arkadaşlar şuradaki kapının içinde mi? Şuradaki kapının orada olabilir. Aslında bir de oraya bakarsam var ya gerçekten çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Ah, orada biri var. Arkadaşlar orada biri var. Bakın şu kapıyı açınca bence bu kapının arkasında tung tung sahur olabilir. Ne diyorsunuz, kapıyı açalım mı? Bence açalım. Gelin hep beraber bir açalım. Bence arkasını çıkar. Evet arkadaşlar şimdi kapıyı açıyorum. Tung tung sahur bu kapının arkasında.
Tung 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 sahur.
Oh, oh, arkadaşlar bu kapının arkasında tung tung sahur. Gördünüz mü tung tung sahur'u? Bir anda önüme çıktı arkadaşlar. Ve ben de hemen kapıyı kapattım. Şimdi gelin tung tung sahur'un üç yüz altmış derece videolarını izleyelim. Evet arkadaşlar şimdi tung tung sahur'un üç yüz altmış derece videolarını izleteceğim size gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar şu an şehirdeyiz, böyle bir yerdeyiz. Ve bakın kim gelecek biliyor musunuz? Tung tung sahur gelecek. Şu an etrafımıza şöyle bakıyoruz. Tung tung sahur nerede arkadaşlar? Aha. Şarkı ses geldi arkadaşlar bakın. O tung tung sahur bakın burada. Görüyor musunuz? Bizi kovalıyor. Aman Allah'ım kaçmamız lazım arkadaşlar tung tung sahur'dan. Bakın gördüğünüz gibi şehirde şu anda bizi kovalıyor tung tung sahur. Arkamızdan geliyor bakın. İşte tung tung sahur ve şarkısı çalıyor arkadaşlar arkada gördüğünüz gibi. Tung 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 sahur. Tung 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 böyle şarkısı çalıyor arkadaşlar. Şu an şehirde kaçıyoruz gördüğünüz gibi. Bakın çok güzel bir yerdeyiz arkadaşlar. Arkamızda da kim var? Tung tung sahur var. Bizi kovalıyor şu an gördüğünüz gibi. üç yüz altmış derece videosunu izliyoruz şu anda arkadaşlar. Bakın, aha, yangınlar yanıyor. Yangın yanıyor. Allah, araba çarpıyor da bize. Nerede tung tung sahur? Geliyor. Aa, çok yaklaştı arkadaşlar.
Bakın alevlerin içinden bile geçebiliyor. Böyle özellikleri de var bu arada Tung Tung Sahur'un. Evet, şöyle şehirde de daha değişik bir yere gitmemiz lazım. Arkadaşlar baksanıza. Oo, helikopterle uçuyoruz. Vay be, Tung Tung Sahur da aşağıda. Bakın orada görüyor musunuz? Tung Tung Sahur, senden kaçıyoruz. Yakalayamazsın bizi. Arkadaşlar şehre zarar veriyor gördüğünüz gibi. Şehirdeki her yere... Ah, bir dakika. O da büyüdü arkadaşlar, şuna bakın. Hayır, bizi kovalıyor. Hemen kaçmamız lazım arkadaşlar, bakın. Helikop Helikopterin üstündeyiz arkadaşlar. Helikopterin üstündeyiz. Ve burada Tung Tung Sahur var. İşte böyle bir canavar Tung Tung Sahur, görüyor musunuz? Çok yak... Oh, bu arada çok değişik sesleri var arkadaşlar. Şarkısı çok komik bu arada. Tung tung sahur, tung tung sahur, tung tung sahur. Baksanıza nasıl bir tipi var arkadaşlar. Tipi bu arada hiç korkunç değil. Gerçekten çok komik. Şu an helikopterin üstündeyiz biz de bu arada. Bizi yakalayamazsın ki. Bizi asla yakalayamazsın. Bakın şehre zarar veriyor. Şehre zarar vermeyi bırak Tung Tung Sahur. Çok yaklaştı arkadaşlar şu anda bize. O kadar çok yaklaştı ki anlatamam size. Hayır, çok yaklaştı. Arkadaşlar çok yaklaştı. Bak kaçıyoruz ondan. Hayır, çok yaklaştı. İnanılmaz derecede yaklaştı bize. Baksanız arkadaşlar. Aha, durdu. Ve ondan artık kurtulduk ve gidiyoruz. Evet, şimdi diğer videomuza geçtik. Arkadaşlar gizemli arka odalarda Tung Tung Sahur'u arayacağız. Evet, Tung Tung Sahur gizemli arka odalarda bir yerde olabilir. Şu an gizemli arka odalardayız. Bakın o burada bir tane araba yanıyor, görüyor musunuz? Burada bir araba yanıyor arkadaşlar. Tung Tung Sahur burada bir yerde olabilir. Etrafa bakalım şöyle. Neredesin Tung Tung Sahur? Çık bakalım ortaya. Bu arada gizli. Bu arkadaşlar gizem.
Tung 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 sahur.
Aa, orada orada orada. Gizemli arka odalarda bakın. Gördük onu. Şuradaydı. Acaba şöyle sağımıza solumuza bakalım arkadaşlar. Her an sağda solda çıkabilir bu arada.
Tung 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 sahur.
Oo, geldi. Tung Tung Sahur burada.
Tung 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 sahur.
Olamaz. Bakın. Buradan bir daha çıktı arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Nereye gitsek takip ediyor bizi. Git lan arkamızdan, arkamızdan git. Kurtarmam. Kendimizi kurtarmamız lazım ondan. Arkadaşlar gizemli arka odalarda her an önümüze çıkabilir bu arada. Geliyor mu? Yok. Bir de şu taraflara bakalım arkadaşlar. Ha, buraya saklandık. İyi. İyi arkadaşlar, buraya saklandık bakın. Şu an her an gelebilir. Tung tung sahur.
Tung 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 tung.
Nerede? Aha! Önümüzden geçti. Sessiz olun, sessiz olun. Aa, gördü bizi.
Tung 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 tung.
Olamaz. Gördüğünüz gibi yakalandık arkadaşlar. Şimdi farklı bir videoya geçtik. Bakın gördüğünüz gibi böyle uzay mekiğinin. Aa, burası bir sinema salonu ve sinema salonunda aman Allah'ım. Arkadaşlar yüz binlerce tung tung sahur var. Bakın. Görüyor musunuz tung tung sahurları? Şunlara bakın. Bir sürü tung tung sahur var arkadaşlar. Her yerde tung tung sahurlar var. Görüyor musunuz? Ve burada bir tane sinema filmi izliyorlar.
Aa, sinema filmi izliyorlar arkadaşlar, bakın. Bir sürü tung tung sahur var. Sizce burada kaç tane tung tung sahur vardır? Yorumlara yazın. Bence bir iki yüz tane vardır arkadaşlar. Baksanıza bir sürü var ya. Şöyle bir saymaya kalksam sayamam herhalde arkadaşlar. O kadar çok fazla var ki tung tung sahur. Tung tung sahur, tung tung sahur. Evet, çok fazla var arkadaşlar bu arada tung tung sahur. Etrafta bir sürü var bu arada. Şuna baksanız arkadaşlar. Hepsi de birbirine benziyor. Allah Allah. Bence iki yüz tane vardır. Bakın arkadaşlar, daha yakından görmek ister misiniz? Şunların tiplerine bakın, ne kadar komikler. Evet, biraz yaklaşıyorum sizin için. Bakın yaklaştım onlara. Evet, biz de buraya oturduk ve evet, film izliyoruz. Film izliyoruz. Tung tung sahurlarla film izliyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi Tung Tung Sahur'un üç yüz altmış derece videolarını izledik. Arkadaşlar Tung Tung Sahur hakkında bence daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an etrafımda çıkmış olan yeni videoları da hemen izleyin arkadaşlar. Etrafımda yeni videolar çıktı. Şurada süper bir Minecraft videosu var. Hemen tıklayıp izleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.